Hoş geldin. Kim geldiyse hoş geldin. Ama ben sana nereden yazacağım? Heh, yorumları açtım, yazabilirsin. Gelin birlikte videolar izleyelim. Hoş. Yazdığını tam göremiyorum da. Bakayım ve çıkayım ve yazdığını göreceğim de. Şey, sorun olmazsa bir daha yazabilir misin? Yazdığını tam anlayamadım da. Yani yorumlar açık ama tam olarak şey yapamam. Neyse, bir şey girmiyor.
Oğlumun tabancası yapıyor am.
Siz bir yandan yazabilirsiniz.
Oğlumun
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey
oğlumun tabanca
Hiç göster herkese.
oğlumun tabancası yapıyor amcası. Asana tay tay. Oğlumun da
En dipsiz kuyularda gör.
oğlumun tabancası yapıyor amcası.
Bir şey yazmanıza gerek yok. Video izliyoruz.
Asana tay tay havası. Oğlumun tabancası atarım. Oğlum atarım.
Kaç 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 kaç.
Oğlumun tabancası yapıyor amcası. Asana tay tay havası.
Açınca bahar Rengarenk gülleri bir başka.
Ayak numaran kaç?
Açınca bahar, rengarenk gülleri bir başka. Açınca
Ayak numaran kaç?
Otuz sekiz.
Sonuna iki sıfır ekler misin?
Ekledim.
Doğum tarihini
iki bin iki.
bununla çıkartır mısın? Şimdiki olduğumuz seneyi yazar mısın? Topla. Sonundaki iki rakam sana neyi ifade ediyor?
Oha, benim yaşım.
Ayak numaran kaç?
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttum.
Bana gerdanlık aldın.
Hayır.
Ev mi?
Hayır.
Araba?
Hayır.
Ay Allah'ım, bana ev aldın, önüne araba çektin, içine gerdanlık koydun.
Yok artık.
Ben
Allah'a inanıyorsan bir parmağını indir. Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen İslam'a bayılıyorsun. Peygamberimizi seviyorsan bir parmağını indir. Cennete gitmek istiyorsan bir parmağını indir. Allah'ı seviyorsan kanala abone olup videoyu beğen. Allah'a güveniyorsan bir parmağını indir. Eğer annene iyi davranıyorsan bir parmağını indir. Müslümanların kitabının adını yorumlara yaz. Allah'a inanıyorsan bir parmağını indir. Eğer dört fazla parmağını indirirsen İslam'a bayılıyorsun. Peygamberimizi seviyorsan bir parmağını indir. Cennete gitmek istiyorsan bir parmağını indir. Allah'ı seviyorsan kanala abone olup videoyu beğen. Allah'a güveniyorsan bir parmağını indir. Eğer annene iyi davranıyorsan bir parmağını indir.
Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün?
Kim geldiyse hoş geldin.
Aşık Hamid yatlıya, ölürem ayrılamam, düştüm kara sen bir can. Oğlumun tabancası.
Yapıyor amcası.
Altına kay.
Alsana kaytay.
Yıllar sonra burada iki dost bir arada, anlatacak çok şeyim birikmişti sana. Neredesin, neredesin? Yıllar sonra.
Sistanın başında.
And that's the way I like it. And that's the way.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Burada bir şey almanıza gerek yok. Uygulama e, uygulamalara giriyoruz. Bir şeyler izliyoruz yani. Yani isteyen izleyebilir. Burada sadece takılıyoruz.
Taş kağıt makas hamburger gömmece.
Taş kağıt makas.
منم شدم مثل تو، مثل تو، مثل تو. تا این ساعت بیدارم فقط به عشق. منم شدم مثل تو. من چشم خسته است ولی از قصد.
Kederimde rüya var, kederimde bir aşk. Görüyorum belki de yanlıştı doğrularım. Kederimde rüya var.
Tapıp teselli gözürəm, itirəm sən. Taş kağıt makas hamburger gömmece.
Aşkımı kime nasıl
Taş kağıt makas hamburger gömmece.
Taş kağıt makas. Aha.
Ya ilk defa yapmadım.
Aşkı kalbi kadar
Taş kağıt makas. Allah cezanı almasın.
Taş kağıt makas.
Aşkımı kime nasıl anlatayım?
Müptela oldum aşka senin.
Şimdi
Matematikte ne?
Brawl Stars'a girelim birazcık daha. İşte katsın oynayanlar oyun. Nasıl gidiyor? Bu arada size e, şey olanlar için söylüyorum. Yazamıyorum. Yani cevap da veremiyorum. O sebepten dolayı sadece e, videolar, oyunlar oynayalım. Bilginize.
Yüksek uçan kuşun yüreği sarhoş.
Hiçbir şeye değişmem. Aşkla bakan.
Gelin birazcık Snap'e falan girelim. Bu da benim buradaki kombim.
Dum çingene, çingene. Dost, dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
Bu da benim Snapchat hesabım.
Canlarım yazıyorsunuz ama ben tam anlayamıyorum. Yani kısacası e, şey yazdıklarınızı tam olarak okuyamıyorum. O yüzden size tavsiyem e, şey canlıda beni izleyenler e, bana sadece izledik şu an izlediklerime sadece şey yapın.
Aşkla
E, izlediklerimi beraber izleyelim. Olur mu? Çünkü size yanıt yazamıyorum. Diğer açtığımda yapacağım. Söz veriyorum. Diğer açtığımda daha iyi olacak. Şimdi sadece ne yaparsam onu sizle birlikte yapıyorum. Ne izlesek? Asiye Sarp izleyelim gelin.
Yorumlar geliyor mu? Teklifler.
Aliye illa söyle.
Alsana tay tay halası, güzelsin mi dayısı, oğlumun tabancası, yapıyor amcası.
Gelin şarkı dinleyelim. Devam ediyoruz. Bu arada bana yazacaksanız e, şey en son videomdaki yor, videoya yazın. En son videomdaki ne yazın? Olur mu? Ne yazıyorsanız ona hepsini yazabilirsiniz. Şarkını dinlesek. Kudur Baby dinleyelim. Ne istiyorsanız ben şimdi bakacağım en son videomdakine şey yapın. İyiyim, sen nasılsın? Yazdıklarını şu an görüyorum. İyiyim sen?
Ne yazacaksanız şeye yazın.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma, yavaş yavaş dokun bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kudur kudur baby. Haydi Allah buna beni. Salla salla baby. Ne hale koydun beni. Kudur kudur baby. Sen kudur beni. Salla salla baby. Oh, yandım aman aman. Kudur kudur baby. Haydi Allah buna beni. Salla salla baby. Ne hale koydun beni. Kudur baby. Sen kudur beni. Salla salla baby. Oh, yandım aman aman. Gözlerinin rengine, sesinin ahengine, egzotik gülüşüne, vuruldum her şeyine. Gel gel çikolatam yanıma, yavaş yavaş dokun bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kudur kudur baby. Haydi Allah buna beni. Allah Allah baby. Ne hale koydun beni. Kudur kudur baby. Sen kudur beni. Salla salla baby. Oh, yandım aman aman.
Şimdiki şarkımız. Yani ben de oyun oynuyorum.
Tam benlik birisi var, bir tutam yaz gülüşü var, kocaman egosuyla. Olmasa da olur, olmasa da olur. Tam benlik birisi var, bir ömür aşk öpüşü var, durulmaz oyunlarıyla. Olmasa da olur, olmasa da olur.